Mıydık? Taksa mıydık? Berkay çektim.
Ben karşıya geçmemiz lazım. Kaska gerek var mı? Belki duyarlanır bunu.
Hocam heyecanlandım ya.
Neyse, bir dahaki sefere şansım ya. Yapacak bir şey yok.
Ehliyet sınavında küçücük bir heyecan yüzünden bir hata yaptım. Bu hata sonucunda kaldım. Cuta da bahçede duruyordu. Zaten sürekli sınavlara, derslere Cuta'yla geliyorduk. En sonunda kalınca sınavdan parkurda Cuta'yla yapmak istedim. Ve hatasız bir şekilde yaptım. Heyecanımı yendim. Umarım ki bir dahaki sınavda motor ehliyetimi de alacağım.
Recep kardeşimiz eğitimlerde çok başarılı bir eğitim süreci geçirdi. Eğitimlerde herhangi bir sorunu yoktu. Sınavda da %100 başarı geleceğine inanıyorduk biz. Ama çok küçük bir hatayla heyecanlandık. Çok küçük bir hatayla sınavda kaldı. Kalınca biz de şaşırdık tabii. Ama eğitimlere gelirken atla gelip gidiyordu bu devamlı. Atıyla bir denemesini istedik. Belki de heyecanını da yenebileceğini düşündük. Atıyla deneyince artık parkurda herhangi bir heyecan yapmadan başarıyla tamamlayabiliyor parkurunu.